Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Ayça. Bugün yine yeni bir kahve falıyla sizlerle birlikteyim. Bugün sevgili Başaklar için niyet ettim ve kapattım. Bakalım kahve fincanının içinde neler var. Evet sevgili Başaklar, kahve fincanınızın içi bu şekilde çıkmış. Sevgili Başaklar, gerçekten de şunu söyleyebilirim. Enerjiyi bu kadar yoğun hisseden ve yansıtan kişiler olduğunuzu açmadan önce bilmiyordum. Gerçekten sizin için önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü aslında burada bir yandan bakıldığında o hayattaki işte başak nasıl açarsa gün ışığına doğru, aslında zaman zaman yalnız kaldığınızı ve solduğunu da görüyorum burada. Yani sizin için aslında tekrardan o verimi hayatta yakalamak önemli gibi gözüküyor. Belki işte buna sebep bazı konular olabilir. Buraya geçtiğimde ise burada oldukça güzel simgeler olduğunu görüyorum ben. Bir kere mezuniyet şapkası ve sanki bir diploma dikkatimi çekti. Bu mezuniyet şapkasının püskülü de upuzun çıkmış. Belki de aslında böyle bir başarı yakalayacaksınız ve o verimi tekrardan kazanacaksınız hayatlarınızda. Çünkü burada bir güç kazanacağınızı da ben mutlaka görüyorum gelecekte. Ama dediğim gibi sizin için oldukça önemli olduğunu hissediyorum. Çünkü zaten bir şeyleri tamamlama evresine gelmiş gözüküyorsunuz ve burada gerçekten koşullar sanki tam sizin de istediğiniz gibi oluyor. O şekilde olaylar gelişiyor gibi gözüküyor. Ve özellikle bu aralar böyle bol bol okuyun, konuşun derim. Çünkü bir iletişim yeteneğinizin de böyle üst seviye olacağını görüyorum. Hitap yeteneğinizde özellikle bir yükselme olabilir.
Özellikle bu ay hiçbir burç için görmediğim, sizde gördüğüm şöyle bir şey var. Ya bir coşku hali var aslında ama bu coşku böyle gülerek, işte kahkaha atarak değil de kendinizi yansıtarak, başarınızı konuşturarak gibi çıkmış daha çok. O yüzden de açıkçası güzel zamanlar olduğunu görüyorum. Burada bir rozet var sanki. Yani kafaya koyduğunuzu zaten yapar gözüküyorsunuz. Baktığım gerçekten kahve falları arasında bu kadar kendinden emin, bir şeylerin bu kadar düzgün ilerlemesini isteyen, yani hiçbir kimse görmedim siz haricinde. Bu sefer gerçekten de böyle hayatınızda benim de nokta atışı yapmam gibi siz de nokta atışları yapacaksınız ve gerçekten de istediğiniz hayatı yaşayacaksınız. İlk başta kahve fincanı aslında biraz böyle hüzünlü başladı. Biraz o yalnız kalmışlık duygusuyla, işte hayatta belki de o dediğim gibi yani başak tanelerini solmuş bir şekilde izlemenizle başladı. Sonrasında ise yeniden başlamak, bir şeyler için çalışmak ve kazanmakla devam etti sizler için. O yüzden aslında böyle zaman gelir, mesela kurur bir şeyler böyle elimizde de kalır. Değerlendirilebilecek halde de değildir. Ama sonrasında tekrardan güneş açar ve o güneşin verdiği ısıyla tekrardan bir şeyler oluşur. Sizler için hissettiğim tam olarak bu. Yani o yüzden de siz elinizden geleni zaten bir şekilde yapacaksınız diyebilirim. Tabağa geçelim. Şimdi tabağa geçtiğimde tabakta da Ruh halinizdeki o değişimler var sanki. Ve sahip olduklarınızı aslında böyle bir kutu içerisine almış gibisiniz. Sizin aslında pek gösterişi sevdiğinizi ben düşünmüyorum. Pek göz önünde olmayı sevdiğinizi düşünmüyorum. Hatta biraz böyle saklamayı sevdiğinizi de düşünüyorum açıkçası. Yani sadece size özel kalsın, sadece size özel olsun ki bereketi artsın diye de düşündüğünüzü görüyorum. Aslında bu bir yerde doğrudur. Ve tabakta da görebildiğim kadarıyla da şöyle her şeyi bir çekip çevirme hali var. Bir kere elinizden her iş geldiğini ben düşünüyorum. O toparlama enerjiniz, işte hayatınızda düzene oturtma enerjiniz de gayet güzel. O düzen, işte titizlik, temizlik burada da görünüyor. O yüzden pırıl pırıl hayatlarınız olacak sevgili Başaklar. Hem kahve fincanında hem tabakta gördüğüm kadarıyla çok %100 güzel başlamasa da %100 bir şekilde güzel devam edecek zamanlar görüyorum sizler için. Evet sevgili arkadaşlar, benim genel olarak görebildiklerim bunlar. Geldiğiniz, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Çok emek veriyorum. O yüzden de abone olursanız ve beğenirseniz sevinirim. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.